Merhaba arkadaşlar, Çatı Katı kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra.
Ben Eren.
Bugün Sureliti oynuyoruz. Arkadaşlar Sureliti ıslanmalı bir oyun. <laughs> Islanmalı bir oyun. Taş kağıt makas oynayıp kim yenilirse onu ıslatacağız. Hadi gel.
Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ben yendim. Hadi tekrar. Taş, kağıt, makas. <laughs> Aa, buz gibi. Arkadaşlar ikinci yere geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci yere geçtik. Şimdi tekrar. 1, 2, 3. Abi ya bu ne? Dur yavaş yavaş. Buz gibi ya. Kolum ıslandı. Oo.
Ben daha çok.
Aa, buz gibi. Oo arkadaşlar.
Hadi hadi bir daha. Hadi bir daha.
Aynen şimdi. Aa, buz gibi. Hadi.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Sayma tekrar tekrar. Abi abi tamam tekrar. Oğlum hala buz gibi oğlum, bir dakika. Hadi.
Yavaş. Vallahi yavaş.
Abi biz ikinci yere geçmeyi unuttuk.
Yavaş yavaş yap.
Aa kanka dur bir ikinci yere geçmeyi unuttuk. Bir şey olmaz arkadaşlar. Tekrar. Tekrar dolduruyorum. Arkadaşlar öbür ele geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi üçüncü ele geçtik. Hadi. Taş, kağıt, makas. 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 Bu böyle bu.
Ay kırmızı attın.
Bu abi bu. Bu. Taş, kağıt, makas. <laughs> Bu ne abi? Böyle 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 çocuk. Taş, kağıt, makas. Oo! <laughs> Tamam tamam yavaş çekeceğim yavaş.
Kar yağdı. Yağmur yağdı.
Abi ya kaçma gel tamam tamam yok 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 gel. Gel tamam dökmeyeceğiz.
Ver şunu ver.
Gel Faruk gel tamam gel. O buz gibi.
Ben dondum.
Hadi ben tay.
Oğlum ben.
Taş kağıt.
Hadi.
Tipe bak ya. Taş, kağıt, makas. Oo!
Ay, bana sayılmaz sayılmaz bana.
Saatler olsun.
Böyle yaptım çünkü.
En sonunda ne yapacağım biliyorsun değil mi? Faruk yapma ya. Bırak onu, bırak.
Nerede lan bardaklar?
Bırak onu. Faruk bırak. Faruk, Eren gel Eren. Eren. Ama çekimi için etmeyin.
Oğlum bu ne ya, üstüm başım. Oğlum az doldur, az doldur. Tamam. Birazını dökelim.
Yok abi gel.
Bunu tamam şimdi de.
Oha abi ne yapıyorsun abi sen ne yapıyorsun? Ben en dolu bardağı atarım ben de sana. Ya Eren bırak. Ama kollusunuz ha.
Tamam oğlum hadi otur yerine. Oğlum bas gibi.
Oha buz gibi. Ne yapıyorsun abi? Ya götüm ıslandı tabii tabii ya.
Buz gibi. Babaanne bakıyorum bir bakayım.
Şunu bırakayım.
Bakmıyor.
Hadi. Durdurdun değil mi? Hadi başlıyoruz.
Param düşmüş.
Arkadaşlar öbür tarafa geldik. Hadi ben niye döküyorsam. Taş, <laughs> taş, kağıt. Taş, kağıt, duram yavaş. Taş, taş, kağıt, makas. Aa!
Ay,
Eren kollusun, kollusun. Gel gel.
oğlum yavaş dur Allah aşkına.
Tamam tamam yavaş yavaş yavaş.
Allah aşkına.
En sonunda ben kendime döküyorum tamam. Tamam mı tamam mı yavaş dökeceğim.
Biz onu boşalt.
Oh! Gerçekten. Tamam.
Bırak sıkacağım.
Sen bana gelsin sen bana.
İki kere dökeceğim. İki kere dökeceğim. Sırtıma döktü bir de ya. Bayağı sırtım. Oğlum hasta olacağım.
Oha.
Bunu dökeceğim. İlk ben dökeceğim. Yere başlamadan ikisini de dökeceğim.
Hayır abi kim yanarsa.
Ben ne? Bak birisini sen dökeceğim.
Kim yanarsa.
Tamam bak.
Tamam. Birisini sen dökeceksin birisini ben tamam mı? Kim yan? Mesela ben yendim ya birisini sen dökeceksin birisini ben. Sen yanarsan ikisini de sen dökeceksin hadi. Otur buz gibi. <laughs> Domat. <laughs> Yalanlar yapıyor ha. Hadi taş. Taş. Ama hadi ya şımarma. Bu ne abi bu ne?
Lan oğlum çıkartma. Aa, kırdı.
Bu ne oğlum bu ne? Hadi taş, kağıt, makas. Over, over.
Oğlum Allah aşkına ya.
Tamam bir tanesini ben bir tanesini sen.
Kanka, kanka yapma Allah aşkına.
Tamam bir tanesini ben bir tanesini.
Ay. Ay.
Bunu da ben dökeyim.
Ay.
Aaaa! Allah
Ay kendime döktüm. Doldur.
Abi yapma dur. Tamam ver. Mikrofon ıslandı lan. Ah. Oğlum ne yapıyorsun?
Gel abime de dökeceğiz. Doldur doldur abime dökeceğiz.
Yok abi gel Faruk gel Faruk gel Faruk.
Ya böyle. Ay.
Hadi arkadaşlar.
Ben çekeceğim, ben çekeceğim, bana ne? Ben çekeceğim, ben çekeceğim.
Gel gel. Faruk gel işte sen de bu bir şey olmaz oğlum buna.
Ya ıslat yere bırak. Sen de ıslanacaksın, bana ne?
Ama herkes ıslandı sen de ıslan.
Şu anda kayıttayım. Şu anda kayıtta.
Nasıl?